Binlerce sorunun içerisinde Tire Belevi yolu da var. Ben bunu unutmam ve unutturmam demiştim. Ne zaman köyden çıktın geldin?
Ahmet Küçükler aday adayı.
Merhaba, nasılsınız? Hayırlı uğurlu olsun. Merhabalar. Merhabalar. Başkanım.
Vallahi diyor ben diyor hayvanlar diyor sağlıyor diyor.
Aslan başkanım.
Geçen diyor çağırdı geldim diyor.
Merhaba. Tire geçmişte bu ülkeye bakan çıkarmış, bakan armağan etmiş ve alnının akıyla da o süreci tamamlamış ve adı hiçbir yolsuzluğa, hiçbir usulsüzlüğe karışmamış, namus timsali insanların da insanın da barındığı bir ilçemiz. Sadece Tire'de değil, aslında Menderes Havzası'nda bir kuraklık, bir susuzluk söz konusu. Tire'yi, Küçük Menderes Havzası'nı önümüzdeki süreçte bir susuzluk bekliyor. Ve Tire'de Sulak Bölge Hasan Çavuşlar Köyü civarındaki o bölgeden organize sanayi bölgesine sekiz kilometrelik hatla çekilen suyun o bölgedeki kuraklığa ve o bölgedeki tarım yapan insanların zorluğa düşmesine neden olan bir gerçek var. Birdenbire bu iktidar bir yasa çıkardı ve o yasa sizi köylülükten çıkarıyoruz, sizi mahalle yapıyoruz diye bir dayatmayı getirdi. Oysa ki köylü köylü gibi yaşamak istiyordu. Sütünü sağmak, hayvanını otlatmak, kuzularını beslemek, tavuklarını gezen tavuk yumurtasıyla sağlıklı beslenmek, bir köy olma durumundan hayır dediler, siz mahalle oluyorsunuz, şehir imar planına bağlısınız, şehir suyuna şebekesine bağlanacaksınız, e, şehir e, elektriği size verilecek ve şehirleşeceksiniz dediler köylülere. Bu bölgedeki eksikliklerden en önemlisi Ödemiş, Tire, Kiraz bu bölgede bir anjiyo merkezinin bulunmaması. Ve bu çok acıdır ki bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir soru önergesiyle ve bir konuşmayla dile getirdiğimde, Sağlık Bakanı'na seslendiğimde üç yüz bin seçmen sayısının olduğu bu bölge, bu bölgede bir anjiyo merkezinin bulunmaması ölen herkesin, kalp krizinden ölen herkesin Sağlık Bakanlığı nezdinde Sağlık Bakanı'nın sorumlu olduğunu ilettim. Alev Coşkun'un temelini attığı ve uzun yıllardır virajla, ölümle anılan ama bizi turizme ve Selçuk'a doğru açacak bir ulaşım yolunun, bir Tire Belevi yolunun yapılması noktasındaki mücadelemi, mücadelemizi biliyorsunuz. Milletvekili değildim, Gazeteciler Cemiyet Başkanıydım. O dönemde beni o yol üzerinde bekleyen ve o yolun genişletilmesi noktasında eylem yapan arkadaşlarımızın yanında oldum. Ve sonuçta dedim ki bana nasip olursa milletvekilliği, ben bu yolun peşini bırakmam. Bu yol ölüm yolu olmaktan çıkarılmalıdır ve düzgün bir hale mutlaka getirilmelidir diye söz vermiştim. Ve mecliste bulunduğum sekiz yıl süre, süresince bana bazıları dediler ki senin başka derdin yok mu ya? Başka sorunun mu kalmadı? İkide bir Tire Belevi yolu diyorsun dediler. Ben binlerce sorun var ama binlerce sorunun içerisinde Tire Belevi yolu da var. Ben bunu unutmam ve unutturmam demiştim. Burada Karayolları Genel Müdürü, Ulaştırma Bakanı geldiler ve temel attılar. Ve halkın gözlerinin içine baka baka o bakanlıktan getirdiği işçilerin kalabalıklığı önünde e, söz verdiler. Bir C H P milletvekili olarak iktidar partisinin bir yolla ilgili törenine muhalefetten katıldım. Muhalefet Cumhuriyet Halk Partisi olarak katıldım. Ve orada bakan bu yolun iki yıl içerisinde bitirileceği sözünü verdi. Aradan beş yıl geçti. Beş tane bakan değişti. Beş tane genel müdür değişti. Sekiz yıldır, dokuz yıldır bu yol devam ediyor. Bu yol niye bitmiyor? Bu yol niçin bitirilmiyor? Çünkü bu yol rant yolu değil. Çünkü bu yol bittiğinde gişe koymayacaklar. H G S kaydı almayacaklar. Para kazanmayacaklar. Ama çok açık ve net bir acı var. Birçok insanı biz o yolda kaybettik. Ve geçtiğimiz günde üzülerek okudum, gördüm. Bir A K P'li arkadaşın e, alkollüyken bir ölüme neden olması ve ölüm sonucunda da alkollü olmasına rağmen o ölümün ardından serbest kalması da siyasi kayırmacılıktır. Ama o yolun da ölüm yolu olduğu gerçeğinin en önemli kanıtıdır.
Ölen arkadaşımız Akyurt'tan. İsim de
Akyurt'tan Allah rahmet eylesin.